Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu sefer bugün takım olarak oynayacağız. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk Yiğit.
Hoş geldin Hayri.
Hoş bulduk Yiğit. Yiğit.
Arkadaşlar bir dakika hemen oyun gelsin, geliyoruz. Oyun yüklenmesini bekliyoruz.
Çıkalım tekrar girelim mi?
Tamam dur çıkayım o zaman. Bir daha girelim.
Hah.
Bu sefer girdi.
Güzel güzel.
Evet biraz zor alanlar gelebilir. Almamız lazım bunları.
Evet Yiğit inşallah. Ben de otur. Ben de benim otur.
Çok ileri çıkmayın bunlara karşı. Bunlar çünkü çabuk öldürebilir. Birini yedim ama gole geliyorlar. Kaleyi savunmamız lazım.
Ben öldüm çünkü benim şarjım bitti orada. Yiğit top adamda.
Birini daha aldım.
Yiğit onu ben alıyorum.
Bugün sık sık karakter değiştireceğiz arkadaşlar.
Ya Alperen çık bir aradan.
Diğer karakterleri de görmeniz için. Yemeyin golü. Çok güzel top bende.
Oğlum Alperen sen beni öldürdün diye ben alamadım adamı ha.
Arkadaşlar Hayri boş yapıyor.
Yiğit Dynamite'e dikkatli ol.
Çok güzel Alperen, alırsın onu.
Ya yeter ki çaldın Alperen.
Git Alperen. Ah be, Alperen ölmüş. Hayır sakın ölme diyecektim ki Alperen çabuk olmamız lazım. Gole gidiyorlar. Çizgide müdahale.
Lan abi tam alacağım.
Topu gönder Yiğit, topu gönder.
Lan Alperen.
Al Alperen.
Alperen hadi.
Sen atarsın onu. Gir gir gir. Lan Alperen.
O bana girmedi ki.
Sana gelmedi mi? Ne oldu top o zaman orada?
Sonunda adam bir şey gönderdi.
Yiğit Surge çok kötü vuruyor ya.
Ön çok boş beyler, ön çok boş.
İnternet kötü biraz. Tamam yeriz onu.
Yiğit.
Ve golü yedik.
Atamadım.
Attılar attılar. Nasıl atamadılar? 3-0 gerideyiz. Moral bozmak yok. Hadi haydi hadi Alperen. Alabiliriz.
Abi adam 3 kişi aldı.
O adamlar çok Dynamite'ı çok iyi oynadı ve 2-0. Bu maçı yenildik.
Haydi ne?
Haydi bence bu savaş topu biraz kısa sürdüğü için bence uzun süre oynayabiliriz. Tekrar oyna deseydiniz keşke direkt.
Dur ben güzel bir karakter alacağım. Bu karakter bana geldi.
Arkadaşlar ben Edgar'dan memnunum.
Spike alacağım.
Genellikle maç kazandığınız zaman karakter değiştirin. Çünkü yoksa 8 rütbe oluyor, 100 kupa veriyor. O yüzden yani sık karakter değiştirin.
Buldum. Evet, ben Edgar'ı çok bastım ondan mı?
Efendim Hayri?
Bak. Kostüme bakar mısın?
Evet zaten benim Spike'ın o kostümü var.
<laughs> Evet baksana.
Evet arkadaşlar oyuna giriyoruz şimdi.
Evet Spike az önce Amber'la bir şey yapamadı. Bunlar da çok tehlikeli.
Evet bunlar çok tehlikeli.
Crow, Max bir de o diğer Mortis.
Mortis.
Yiğit bir tanesini çok vurdu.
Haydi.
Oo, Hayri hemen öldü.
Evet ben
Gole geliyorlar.
Yiğit alırsın onu.
Alperen ben de öldüm. Ve golü yedik.
Gel gel gel.
Adamlar çok tehlikeli, golü yedik.
<laughs>
Arkadaşlar biraz zor olduğu için zorlanıyoruz. Kusura bakmayın yani maç alırız bugün muhtemelen ama alamazsak da kusura bakmayın.
Oğlum adamlar bana vuruyor. Hep bana vuruyorlar. Hep bana ya.
Yine 2'yi de yedik.
Arkadaşlar bak burada bitti.
Maç da bitti. Maçlar çok çabuk bitiyor. Gol atamadan yeniliyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın.
Yiğit modu değişti. Bu mod bize göre değil.
Başka modda üçlü oynayamıyoruz ayrı.
Yemin et.
Evet.
Vay be.
Ne girebiliriz mesela?
Güzel bir karakter yok mu mesela bana?
Knockout girebiliriz mesela. Bak knockout oynayalım.
Nakas ne oluyor Yiğit'ciğim?
Yani
Knockout ölürsen kaybediyorsun. 3 kişi 3 kişi giriyorsun. Ölürsen kaybediyorsun.
He.
Hayır çok karakter değiştirmeyin.
Ben kimi seçeyim acaba?
ben Lily'yi aldım.
Yakın karakterde kim olabilir?
Spike fena değil. Leon alabilirsin. Leon. Amber var veya.
Arkadaşlar Leon olmuyor sanırım, değil mi?
Evet Leon yani. Amber da olabilir.
Kişi Leon olmuyor değil mi? Kişi Leon.
Herhalde.
Hazırım Yiğit, başlayabilirsin.
Olmuyor. Tamam.
Hazır ver.
Hayır sen hazır vermemişsin.
Yiğit hayır. Haydi boş ver.
Oğlum aynı savaşçıdan birden fazla olamaz diyor.
Hayır.
Ha ben de Leon. Pardon ben Leon'u değiştirmeyi unuttum. Ben kim?
Şimdi çabuk olur musun biraz?
Ben arkadaşlar.
Niye 3 Leon giremez he?
Hayır aynı karakterlerden fazla bir tane olabiliyor. Ben de Amber alayım o zaman, hazır ver.
Hadi Yiğit.
Bu oyunu kazanırız inşallah.
Çok çabuk öldük ya bugün. Bugün hiç anlaşamadık.
Evet arkadaşlar bunlar da zor biraz.
Öldüğün an bitiyor he burada.
Evet burada öldüğün an yani bitmiyor da ölüyorsun, bir dahaki roundda tekrar doğuyorsun.
Yiğit ölme, Yiğit ölme, Yiğit ölme.
Ben vurdum o adamı biraz.
Arkadaşlar yakına çok gitmemiz lazım. Yakına gidersek fazla
Yiğit adam geliyor, adam gelecek.
O bir ulti bir şey attılar.
bana yavaşlattı.
Evet bana da geldi, canım bayağı bir gitti. Yiğit dalma, Yiğit dalma.
Şuradan dalmayalım tamam. O adamlarda hile gibi bir şey var oradan nasıl görüyor oradan bizi ya?
Yiğit, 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 Yiğit. Beni dondurdu.
Arkadaşlar burada ışınlanma
Yiğit beni dondurdu.
Ya hayır sen gözünü seveyim ne işin var orada ya? Alperen adamlar dalıyor.
Alperen adam önünde, Alperen. Yiğit adam önünde.
Yiğit kaçmamız lazım.
Yiğit adam orada.
Gel Alperen dalmamız lazım Alperen dalmamız lazım. Ben öldüm.
Yiğit öldü.
Sen öldün.
3'e tek Alperen kaybettik.
Evet arkadaşlar bugün kötü günümüzdeyiz ya.
Bir de arkadaşlar dediğimiz gibi yani bir karakterlerin seviyesi full olduğu için zor geliyor bugün. Alperen de öldü gördüğünüz gibi. İlk turu kaybettik.
3 lira bu.
Evet ikinci turu alırsak son tur için bir ümidimiz olabilir.
Evet inşallah alırız.
Birini öldürdük.
Arkadaşlar
Evet birini öldürdük. Çok iyiyiz. Benim canım çok az ve ben öldüm.
ben öldüm.
Alperen Hayri tek kaldı.
Siz de mi öldürürüz?
Evet zehir attı.
Hayır, uzaktan alabilirsin belki.
Zehir de öldürdü. Evet.
Ama bak bana yaklaşmasına izin verme.
O evet.
Erkan geldi oraya.
Hayri biraz acemi olduğu için Brawl Stars'ta.
Arkadaşlar tekrar basın. Tekrara basın.
Evet, tekrar oynaya basın direkt.
Haydi.
Hayri tekrar oynaya bas.
Leon küstü ya. O zaman gitti.
Hayri niye çıktın ya?
Bak haydi.
Tekrar oynaya bassaydın.
Yakın mesafeli bir adam istiyorum ben
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar
ya.
Edgar aldım.
ben de Amber'a bir kostüm alıp geliyorum hemen. Çünkü çok sade duruyor böyle.
8 bit alır mı?
Kostüm. Çok güzel gibi bakalım. Evet çok iyi. Bu Amber'ı alalım hemen. Hayri şunun sesini kıs ve
Yiğit 8 bit alıyorum Yiğit. Mecbur.
tamam 8 bit al.
Oto olduğu için basıyor.
Tamam sorun yok, alabilirsin.
Yiğit hazır ver Yiğit.
Alperen ne yazıyorsun oraya?
Başla.
Alperen hazır ver, başlayalım.
Hadi Yiğit. Bugün çok kötü oynuyoruz ya.
Evet dediğimiz gibi yani seviyeler.
Arkadaşlar biraz acemi olduğumuzdan biraz kötü oynuyoruz.
Bir de ben uzun süredir Brawl Stars oynamıyorum. Hayri Alperen de oynamıyor diye biliyorum zaten.
Arkadaşlar ben de alayım mı?
Dalmayın hayır çünkü. Adamlar bizim üzerimize gelirse o zaman biz onların üzerine gidelim.
Adamın bir tanesinde kim var öyle sıkıyor?
Hayri niye duruyorsun?
Yiğit adamlar geliyor. Pem var. Yiğit çok kötü. Yiğit çok kötü.
Hayri Alperen gitmeseydin keşke. Hayri gel.
<laughs>
Hayri de öldü, tek kaldık. Hadi buyurun cenaze namazına.
Evet.
Abicim git lütfen. Üçe tek kalmışız. Siz niye adamların üzerine dalıyorsunuz ya?
Ben dalmadım, ben kaçmaya çalışıyorum.
Alperen sen de aldın, Hayri de daldı. O acemilikle. Oo.
<laughs> Yiğit çorba Yiğit.
Lütfen rezil olmayalım. En az en kötü bir maç almamız lazım. Diyecektim, canım çok kötü gitti. Oo. Ben öldüm arkadaşlar.
Bana da çok kötü vurdular. <laughs> Canımın olmasını bekleyeceğim.
Evet hayır ne yapacağız? Yiğit de yok.
Ben de hiç bilmiyorum Yiğit. Yiğit, Alperen sık şuna.
Onu alırsınız artık. Helalsin Alperen.
Bir tanesi
Hadi ben size güveniyorum. 2-2 kaldınız.
Hayır yok, burada bir tane Spike var, onun da canı çok az.
nerede?
Burada.
Hayri bu modda bir daha şeyi tercih etme 8 bitim. Yavaş bir karakter olduğu için çabuk ölebilirsiniz. Hadi Hayri. Hadi. Çok güzel.
Çok. Alperen dalma.
Alperen ölme.
Alperen.
Ölme. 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 Aa.
Aa, ben tek kaldım, birebir kaldım.
Hayri birebir kaldın. Lütfen al o Spike'ı. Lütfen.
Sam hiç ümidim yok.
Hayri kendine güven.
Abi.
Hadi hayır sık.
Vur. Vur Hayri.
Hayır sık. Hayır nereye gidiyorsun?
Oğlum ben buna sıkıştım.
Hayri ne yapıyorsun ya?
Heh.
Ha çok güzel. Ha, oradan da çıkamaz ki.
Abi ben oraya niye geçtim ya?
Hayır böyle bir, yani niye böyle bir şey yaptın ya?
Keşke geçmeseydim arkadaşlar, özür dilerim, ben suçluyum.
Ben karakter değiştireceğim.
Ben de
Arkadaşlar ben de bir Leon almak istiyorum.
Hayır 8 biti bir daha alma. Ben kimi alacağımı biliyorum.
Yiğit özür dilerim, ben oraya gireceğini sanmıyorum.
Bir şey olmaz. Piper ablayı görüyorsunuz, çok güzel.
Oğlum burada Raf güzel güzel, Raf'ı alalım. Başla. Raf'ı alalım. Bir de arka...
Albay Raf Hayri iyi bir karakter seçimi yapmışsın. Burada tebrik ediyorum. Alperen sen kimi aldın? Evet. Albay Raf iyi.
Ben Leon aldım.
Leon iyi. Yani üçümüz de iyi karakter aldık ama ben Amber aldım.
Sen kim aldın Yiğit?
Evet pardon, Piper aldım.
İşte her şey karakter değil, her şey oynayış arkadaşlar. Yiğit seç herhalde.
Tamam dur çıkalım bir daha girelim çünkü. Bak bak.
Geldim.
Arkadaşlar ben video atamamıştık. Dün biraz
Hadi bunlar o kadar da zor değil.
Dün arkadaşlar video çekmeyi denedik.
azizlik oldu.
Biraz azizlik oldu. Video çok kötü oldu. O yüzden göndermedik. Ama bugün ne olursa olsun kesinlikle göndereceğiz.
Yiğit gel, Yiğit gel, Yiğit gel. Vurdum, çok güzel 1200 tane vurdum ama canlarına bak. Raf'ın canı çok az ama.
Piper'la vurdum birine. Çok iyi vurdum ben de.
Yiğit dalmayın, Yiğit ben de geliyorum.
Dalma dalma Alperen, dalma, doğru diyor Hayri. Sen git canını tazele, Hayri de ben de alalım.
Arkadaşlar görüyor.
Canlı doldurduğun zaman gelirsin.
Yiğit Frank geldi, Yiğit Frank geldi.
Arkadaşlar Frank var.
Çok güzel.
Birini aldım, birini yedim.
Tamam, birisini benim sayemde aldım, 1000 vurdum buna. Yiğit, Frank'e dağın, Frank'e dağın. Gelin gelin, adam gelecek şimdi buradan.
Hayır Alperen çok gitme sakın. Frank çok tehlikeli vuruyor.
Frank'e...
Bak benim canımı bitirdi. Oo buraya kadar gelmiş bu, nasıl görmediniz onu?
Ah, Raf, o tut. Ulan Frank geldi, Frank geldi.
Alırsınız Frank'i.
Arkadaşlar.
Oo tamam, kaybettik.
Hayır orada Primo var, gitme. Hayır orada Primo var.
Tamam kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Ama bir tanesini alacaktım ha.
Ya bak oradan El Primo'ya niye dikkat etmediniz ya?
Sen dikkat etme, orası en bölgem diyor.
Nasıl benim bölgem senin bölgen diye bir şey yok hayır Brawl Stars'ta.
Ananı.
Üçümüzü birden aldı ya. <laughs> Gemiye yazıp kaptan tek etti.
Arkadaşlar yanlış anlamayın ama biz botuz.
Evet bot gibi oynuyoruz yani.
Bugün çok kötü oynuyoruz. Bugün günümüzde değil.
Hayır bence bir oyun kazanamazsak bu videoyu direkt iptal edelim.
Evet. Çünkü yeni bir şeye gireceğiz.
Ya arkadaşlar bu videoyu atarsak demek ki bir maç kazanmışızdır.
Şey yapsa oğlum buraya, Yiğit buraya Brock.
Atmazsak da atmamış oluruz zaten. Tamam Brock'u ben de Piper'dan iyi vuruyorum uzaktan.
Yani Brock iyiydi.
Ben de Edgar oldum.
Bence bak bir kişi uzaktan iyi vurabilen bir karakter alsın.
Oo.
İki kişi de yakından iyi vurabilen bir karakter alsın.
Brock işte, Brock çok güzel vurdu.
Brock uzaktan vurar ayrı, yakından iyi vurmaz Brock.
Ama haydi, ama haydi.
Tamam işte uzaktan çok güzel vurar.
İşte tamam, biri yakın karakter alması lazım, biri uzak karakter alması lazım.
Haydi ama. Haydi Brock, Brock ama canı çok az, haberin olsun bro.
Çok güzel vurdum. Evet.
Evet.
Çok güzel.
En fazla Edgar'ın canı var şu an. Alperen'in karakteri.
Ama çok da vuruyorlar ha.
Arkadaşlar dalalım mı? Haydi.
Haydi yapma haydi.
Ben mermiler. Yiğit geldi. Yiğit sen orada. Sık şuna.
Gel lan buraya.
O Amber almış. Aferin Alperen. Alperen geliyorlar.
Yiğit. <laughs> Canına bak Yiğit.
Evet vuramadı.
Heyecan yok, heyecan yok.
Dal Alperen. Birini aldım, birini aldım, birini aldım.
Ama Yiğit tek kaldı.
Aa!
Yiğit dikkat et Yiğit.
Canım yok, canım yok.
Yiğit çabuk can topla. Yiğit çabuk can topla.
İşte bu.
Çak.
Tek başıma aldı. Ben ulti atıyorum.
Rico sen. Çek oradan.
Ölebilirim.
Allah!
Hadi yapma ya. Çok güzel. Hayır hayır tek.
Haydi.
Ulan ama ben çok vurdum o adama.
Son rounda kaldık. Bu roundu alırsak bizimdir. Hadi lütfen alalım bu roundu.
Evet şu.
Bak.
Çok dalmayın.
Amber'a dikkat etmemiz lazım. Güzel. Amber'ı aldık. En zorlarından birini aldık. Çok iyi.
En zorlanı ben aldım ama canım da bayağı gitti.
Çok güzel.
Yiğit adam.
Korkma Hayri, sakin. Alperen biz seninle birlikte alırız.
Abi ya ben vuramadım o adamı.
Gitme Alperen, yapma Alperen, yapma.
Yiğit adam sana doğru geliyor.
İşte bu, işte bu.
Çak. Evet çok şükür arkadaşlar. Oğlum ben 2 kilo almışım, arkadan kilo.
O Piper çok iyi yükseldi. 100 kupa kazandık. Hemen siz de karakter değiştirin. 8 rütbe oldu mu rakipler çok zor geliyor. Hiç alamayız. O yüzden karakter değiştirin.
Kimi alalım?
Bilmiyorum, birini alın.
Bo'yu alalım mı? Bo fena değil ya.
Ben Stu'yu alıyorum. Alperen sen de uzak mesafe karakteri al. Uzak mesafede niye vuran bir karakter?
Ben bunu denemek istiyorum.
Ben kim alayım?
Alperen ben onu denedim. O çok kötü. Hiç deneme onu.
Kimi?
Emin misin?
Evet şu iki kişi olanlar var ya. Uzaktan iyi vurabilen bir karakter al. Haydi sen al. Piper al sen de.
Ben Piper'ı kullanamam. Yani ben şeyi kullanabilirim.
Uzak mesafe karakterleri.
Uzak mesafe gene şeyi kullanabiliriz. Boyu. Boyu değil de Piper olabilir. Ya da Piper'ı ben alayım.
Tamam Piper'ı al. Oynayamazsan da sorun olmaz. Tamam Alperen hemen hazır ver. Hazır verelim hemen. Evet oyun başladı.
Evet arkadaşlar, rakibin kadrosu da çok kolay değil yani.
Oo.
Evet bu sefer çok tehlikeli geldiler.
Evet.
Onlarda da Piper var.
Bunlarda da var.
Bende de Stu var.
Benim karakterime bakar mısın arkadaşlar?
Piper.
Çok güzel vurdu.
Benim canım yok.
Piper'la Zale arasındaki ilişkiyi bilirsiniz arkadaşlar. Biz burada söylemeyelim şimdi.
Ulan tek attı bana. 3400 vurdu tek.
Hayri çok sorun oluyor biraz ya. Çok çabuk ölüyor çünkü Hayri.
Evet bana bir tane oto sıkan lazım.
Yiğit kaçalım mı?
Alperen kaçsak da adamlar zaten.
Anam anam anam.
Yiğit adamın adını gördün mü? Şimdi söylemek istemiyorum.
Görmedim.
Yiğit 3 kişi.
Yiğit kaçar, Yiğit ben kaçıyorum.
Su geldi. Oğlum su çok güzel vuruyor lan.
Yiğit ölme, Yiğit ölme, Yiğit ölme.
Alperen iki kişi sıkıştırdılar beni, sen iyi ki de oraya gittin bu arada. Dal dal dal, korkma korkma dal. Ölsen hep şey olmaz. Dal, aldın sen onu, aldın sen onu. Yapma Alperen.
Alperen önden geçiyor be.
Of çok kötü oynadık, bir kişi bile alamadık ya.
Evet ya.
Arkadaşlar şu uçanı alın, şu uçanı alın, uçanı alın, uçanı alın.
Oo öleceğim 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 öleceğim. Hayır o beni aldı. O beni aldı. Alperen de mi öldü?
Abi yapma.
Yok Alperen yaşıyor.
Hayır.
Canım toplayayım şurada.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Canım toplayayım.
Alperen seni izliyorum. Alperen de öldü. Hayriye tek başına yapman lazım.
Evet.
Canları azaydı bir ihtimal. Küçük bir ihtimal olsa da ki alamaz, yok öldüm.
Oğlum bu uçuyor lan. Hangi karakter uçuyor?
Buz.
Buz.
Buz. Arkadaşlar ben karakter alayım. O uçan karakter.
Evet ben de Stu'yu beğenmedim. Hemen ben de Stu'yu değiştireyim.
Ben de çok beğenmedim. Ben güzel bir tane şöyle işleyebilecek bir karakter.
Karakterlerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen video biraz fazla uzayacak gibi duruyor. İki maçtan sonra bu videoyu bitiririz gibi duruyor. Şu Alperen o karakterin adı ne dedin?
Yiğit ben şey alıyorum.
Şu uçabilen Gus mu? Bu mu?
Ben onu aldım Yiğit.
Alperen bana sal lütfen. Öbür oyunda sen al Gus'u, ben bırakacağım.
Ben aldım Yiğit.
Ben kim alayım? Ben gene Raf'la devam mı edeyim acaba?
Tamam Alperen hadi sen al. Öbür oyunda ben alırım.
Yiğit Colette alabilirsin.
Ben kim?
Ben de Rico alacağım. Uzak mesafeden iyi atıyor.
Ama Colette biraz yakın.
Hayri sen Piper'ı değiştirebilirsin.
Ben karakterimi buldum.
Kim aldın?
Nani.
Nani fena değil.
Nani, tamam Nani de iyi.
Nani uzaktan iyi vuruyor.
Nani. Luis Nani. Fenerlerin gözü yaşlı.
Ben Galatasaraylıyım Alperen'im.
Arkadaşlar ben Fenerliyim. Yiğit, ben de Yiğit Fenerbahçeli, Haydi Galatasaraylı.
Arkadaşlar Nani'ye çok büyük bir saygı duyuyorum. Çok sevdiğim bir futbolcu Luis Nani.
Arkadaşlar bir de orada AFK kalmış.
O hayır Alperen AFK kalmamış, yeni hareket etmeye başladı.
Yiğit.
Bence bunların üzerine direkt dalalım mı diyeceğim. Adamlar çok kötü geliyor. Beni aldılar.
Sen öldün he?
Evet can onun canı çok az, ona dalın.
Ben bir tane öldüm.
Onun canı çok azdı. Hayır aldım ya.
O vurdu ama çok vurdum ben ona ya.
Arkadaşlar ben canım çok az. Siz ne yaptınız böyle ya?
Ulan vur. Çok kötü oynuyoruz. Çok kötü.
Ya niye bir oyun kazandık? Bir oyun daha kazanmamız lazım bugün ya.
Arkadaşlar geliyorlar.
Yiğit üstten geliyorlar.
Ve
<laughs> Yiğit sen bir koyu aldın he.
Oo.
arkadaşlar çok çok kötü sıkıştırdılar. Kim kaldı?
Ulan hadi.
Hayır.
Hayır niye hayır.
Ay Hayri'ye güvenmiyorum ben hiç böyle yerlerde. Böyle anlarda Hayri'ye güvenmiyorum ben.
Hayır kaçamazsın, hayır sıkıştı.
Evet Hayri sıkıştı.
Abi 3 kişi geliyor ama içten geliyor.
Bugün çok kötü oynuyoruz. Bu videoyu gönderemeyebiliriz. Arkadaşlar.
Git kusur alabilirsin istersen.
Evet kusu ben alacağım zaten bu sefer.
Yani burada ben mi alayım diyor.
Çok kötü oynuyoruz yani. Niye bu kadar kötüyüz bugün?
Edgar ben oldum.
Yiğit bas.
Hayri videoyu göndermesek mi acaba diyorum. Ama bu video biraz uzun oldu. Son maçımız bu arkadaşlar.
Yeni video çekelim bu.
Bu maçı alıp göndeririz. Eğer bu maçı almışsak göndeririz. Göndermezsek de almamışız arkadaşlar.
Evet ben birini aldım.
Evet çok güzel oldu bu Yiğit. <laughs>
Belki videoyu göndeririz.
Usta çok tatlı bir karaktere benziyor. İlk defa kullanıyorum Brawl Stars'ta. Ulti geldi mi direkt ortalarına inelim bence. Ben Gus'un ultisi.
Arkadaşlar benim ekranın ultisi var. Ekranın ultisini biliyor musunuz?
Yiğit adam üstten gelebilir, dikkatli olalım.
Yiğit.
Ben ultiyle uçuyorum direkt oraya. Ulti uçuyor mu?
Çok vurdum ben ona.
Hayır hayır. Işınlanma Yiğit ölme Yiğit. Hayır hayır hayır.
Hayır hayır benim canım var. Benim canım güzel.
Hayır hayır sen.
Hayır ölme. Doğru diyor Alperen, ölme. Bak bir kişi gitti onlardan. Şu an çok iyiyiz.
Kaç kişi kaldılar?
Çok vurdum. Dal dal.
Dalıyorum ben.
Dalın beyler, dalın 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 dalın. Çok güzel.
Çok güzel. Bir kişi kaldı. 200 canım var ha.
Ben öldüm. Siz alırsınız onu.
Apo Edgar alır onu.
Alperen alırsın onu.
Alperen de mi öldü?
Hayır yapma, hayır yapma, hayır yapma, hayır.
Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum ben ona.
Adam 1 vs 3 attı. Pardon 2 attı. Birini aldım.
Birisi öldü bizden değil mi?
Ben de öldüm.
Oo.
Dünyanın hasarını ben verdim, yine ben öldüm.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün çok kötü oynadık. Bu video gelebilir.
Yiğit paylaş onu.
Gel.
Ama benim abi.